Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir yolculukta bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Bir erkeğin e, sizden kopartılmış bir şeyle alakalı, yani sizden alınmış, size iade edilmemiş bir şeyle alakalı bazı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Yani siz o kişiye bir şeyler vermişsiniz ki e, karşılığını tam olarak alamamışsınız o kişiden. O yüzden e, bazı sıkıntılar söz konusu bu kişiyle ve e, ikili bir vade içerisinde bir bayanın size e, böyle davranışı veyahut tavrıyla alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani sizi sıkıştırabilir bazı konular hakkında ve o yüzden rahatsızlık e, duyabilirsiniz. Bir çocukla alakalı rahatsızlığınız var. Belirli bir vade içerisinde bu rahatsızlığınız giderilecek. Bir miktar e, paraya ihtiyacınız olacak. Yani sizin elinizdekilerden başka e, böyle ya banka kredi ile alakalı söz konusu olabilir ya da birisinden borç almayla bir müddet için e, bunu da yapacaksınız. Üçlü bir vade içerisinde toparlayıp e, aile durumunuzu düzeltebilirsiniz derim finansal açıdan. İsminde K harfi veyahut soy isminde K harfi bulunan bir kişiye e, teklif e, sunabilirsiniz veyahut o kişi size bir teklifte bulunabilir. E, ve bu teklif üzerine e, belirli bir vade içerisinde, yani ayın biri, onu, on biri olabilir. En geç on güne, on bir güne kadar hayırlı bir haberle bazı işlerinizin yola gire, yoluna gireceğini görüyorum. Yani şu ana kadar belki pürüz veyahut sıkıntı yaşadığınız bazı işlerinizle alakalı bunların hallolacağını görüyorum. Burada üç tane hayırlı haberiniz var. Üçü de farklı yerlerden gelecek. Birisi çocukla alakalı olacak. Diğeri de şu ana kadar yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı olacak. Elde etmek istediğiniz bir şeyle ve yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı olacak. Bir imkan, bir fırsat olacak size. İsminde M ve İ harfi olan bir kişiden gelecek ve isminde Ü harfi olan bir kişiyle Ortak bir noktanız olacak. O kişiyle birlikte istediğiniz şeyi yapacaksınız da. Burada dört kişi bir araya geleceğinizi görüyorum ve iki kişiyi de bu dört kişiden bir yere göndereceksiniz. Bu, bu gönderdiğiniz yerden de e, böyle sizin için hayırlı ama e, uzanamayacağınız bir bolluk bereketle alakalı bir konu söz konusu olacak ama bir türlü ulaşamayacağınızı söyleyebilirim. Yani sizden uzakta olan bir kısmet diyorum. O fırsat elinize geçebilir ama bunu şu anlık değerlendiremeyeceksiniz. Çünkü daha önemli iki tane işinizin olduğunu görüyorum. Birisi yani iş ortamıyla alakalı bazı kişilerle anlaşamamazlıklar söz konusu. Arkanızdan kuyunuzu kazan isminde C, E harfi bulunan soy isminde de olabilir bir kişi söz konusu ve bir takım sıkıntılar yaratmaya çalışıyor bu aralar sizin için. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ailevi e, ortamda yani akrabalarla alakalı da böyle bir sıkıntılarınız var. Eşarplı bir bayanla alakalı. Çünkü çok konuşan ve içinden böyle sürekli bir kişiye, karşısındaki kişiye sürekli böyle ters sözler sarf eden bir kişidir. Sürekli kendi haklı olduğunu zannediyor her konuda ama öyle değil. Bu kişiyle biraz da sıkıntılarınız olabilir. Ama bunları atlatacaksınız çünkü iki haftaya kadar bu kişinin kendi soyundan olan bir kişiyle görüşmesi olacak. Ya o kişinin yanına gidecek ya da o kişi ona gelecek. Ama gördüğüm kadarıyla o kişi ilk önce başkalarının yanına gidecek. İsminde T harfi olan bir kişinin yanına gidecek. O da akraba veyahut kardeş olabilir. Diğer kişi de onunla birlikte o bayanın yanına geri dönüş yapabilirler. Ve siz de bunları karşılamak zorunda kalabilirsiniz. Ama iyi davranırsanız bilin ki böyle size bir kötülüğü dokunmayacaktır yani. Sizin hakkınızda dedikodu yapan insanlar çünkü bu kişiler. O yüzden bu kişilere iyi davranmaya bakın derim.
Burada sıkıntılı görüyorum sizi. Ee, bu sıkıntılarınızı atlatacaksınız. İsminde M, I harfi bulunan bir bayan size çok yardımcı olduğunu görüyorum. Sizden yaşça büyük birisi ve dört kişi bir araya toplanacaksınız. Yani farklı yerlerden gelecek bu dört kişi. Siz de dahi olabilirsiniz bu dört kişinin içinde ve farklı hediyelerle alakalı bu kişilere tanıtım yapabilirsiniz. Bazıları tatmin olmayabilir ama kafanıza takmayın derim. Çünkü bu kişi size yine mecbur kalacak ve size geri dönüş yapacak, sırtını dönse dahi size. Dörtlü vade içerisinde hayırlı bir haber alacaksınız. Hristiyan birinden alacaksınız. Yani Müslüman olmayan bir kişiden hayırlı bir haber alacaksınız. Ve işlerinizin yoluna gideceğini görüyorum. Burada farklı böyle tanımadığınız insanların arasına gireceğinizi görüyorum. Dörtlü bir vade içerisinde, yani en geç dört haftaya kadar, en geç dört haftaya kadar kalabalık bir ortamda yabancı kişilerle bir kutlama söz konusu olabilir diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları alın, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.